Arkadaşlar merhaba. Aklıma video fikri gelmedi. Ben de detay videosu çekeyim dedim. Bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Bugün toplamda on tane detaya bakacağız. Bu detay videosunu çekerken çoğunlukla sizlerin yorumlarından faydalandım. Yorumunuzda mutlaka detay kelimesi geçsin, yoksa yorumlarınızı göremem. Arkadaşlar bu detay çok fazla geldi. O kadar çok fazla geldi ki bu detayı söyleyenlerin ismini okumayacağım. Çünkü bir on beş yirmi kişi söyledi bu detayı. Bunu yapmak için Darryl'in kostümünü seçiyorsunuz ve Darryl'in kostümünü çevirince arkada Crow'un hançerini görüyorsunuz. Bu detay o kadar çok geldi ki ben bunu söyleyenlerin ismini koymak yerine sadece yorumu koyacağım. Bakın arkasını çevirince Darryl'in hançeri var. Fakat Darryl'in diğer kostümlerinde öyle bir hançer yok. Bu sonradan eklenmiş bir şey oyuna. Ayrıca Darryl'in kulağında da Sandy'nin de orada bir tane simgesi var. Şimdi Sandy'yi çevirelim. Sandy'nin kafasındaki simgeye bakın arkadaşlar. Aynısı Darryl'de de var. İki kostümünde de oluyor. Zaten Sandy'nin iki tane kostümü var. Darryl'in kulağını görmediyseniz tekrar göstereyim. Aynı simge var. Acaba bu simgenin anlamı ne? Bu simge başka karakterlerde var mı? Varsa yorumlarda belirtin. Arkadaşlar ayrıca geçen videomda Dynamike'ın mermileri bitince ellerinin boş olduğunu söylemiştim. Bu durum Barley için de geçerli. Mermileri bittiğinde Barley'in elleri boş oluyor. Bu çok işinize yarayan bir detay. Çünkü tek hesaplaşmada Barley'lere saldırı cidden zor oluyor. Çünkü Barley genellikle etrafını zehirle kapladığı için ona ulaşmanız cidden zor oluyor. Mermisinin bittiğini bu şekilde fark edebilirsiniz Barley'in. Arkadaşlar ayrıca elmas kapmaca gizli lokanta haritasında bir sürü detay var. Şimdi bu detayların hepsine bakalım. Haritanın sağ alt tarafında burada etkinlik biletlerini görüyorsunuz. Bunu detay olarak koymayacağım. Fakat sağ alt tarafında başka bir şey daha var. Sağ alt tarafında Bibi'nin dükkanı görüyorsunuz arkadaşlar. Bibi'nin burada dükkanı var. Sağ alt tarafa dükkanını koymuş. Sadece oyuna girişi tam olarak adı gözüküyor. Bibi's Home Run diye geçiyor ismi. Bibi'nin sopasının dükkanı arkadaşlar. mister Best Wants to Play diyerek oyuna başlıyor Bibi, hatta seslerini dinlerseniz. Ve bu da Bibi'nin dükkanının ismi. Ve ayrıca yukarıya çıkarsak yukarıda Boombox diye bir dükkan daha var. Burası da Brown dükkanının ismi. Bibi detaylarını bana gönderen Burcu Gönen, Sevcan Oter ve Yiğit Şenyer'e teşekkür ederim. Arkadaşlar ayrıca oyuna eklenen Sprout karakteriyle ilgili görsel bir hata var. Şimdi burada gördüğünüz diğer bütün otuz dört karakter, otuz dört tane savaşçı kare bir şekilde. Etrafa taşma yok. Fakat Sprout'a gelirseniz Sprout'un burada sağ alt taraftan seviye altı yazan yere dikkat edin. Oradan ucu birazcık taşmış. Bu görsel bir hata. Bunu güncellemede büyük bir ihtimalle düzeltecekler. Bu hatta bir sürü yorum gelmiş bunun hakkında. Ayrıca Sprout'un içinde de Rosa'nın e, kafası var arkadaşlar. Rosa'nın tamamen kafasını görebilirsiniz Sprout'un içerisinde. Bu da bir detay ekleyeyim dedim bunu da. Arkadaşlar gene Dynamike'den ilgili detayımız var. Bıktınız Dynamike'den biliyorum. Fakat Dynamike'ın şapkasının altındaki civciv bütün kostümlerinde farklı bir renk alıyor. Yılbaşında Dynamike'ın da böyle bir görüntü alıyor. Aşçı Mike'de ise civciv tavuğa dönüşüyor. Robo Mike kostümünde ise civciv tamamen ortaya çıkıyor ve Dynamike'ı kontrol ediyor. Ayrıca Koç Mike kostümünde Dynamike kaybettiğinde Dynamike kafasındaki civciv ortaya çıkıp düdük çalıyor. Şimdi size çok ilginç bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kulüp yerine gelip kulüp arama kısmına şunları yazarsanız. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir işaret ortaya çıkartmanız lazım. Klavyeden ben bu işareti ortaya çıkarttım fakat telefondan bu işareti nasıl ortaya çıkartırsınız bilmiyorum. Bu işareti ortaya çıkarttıktan sonra arkadaki slash işaretini silmeniz gerekiyor. Ve buraya şöyle C, C harfini eklemeniz gerekiyor. Yani şunu yazacaksınız. Sonra arama kısmına basarsanız bir sürü isimsiz kulüple karşılaşacaksınız.
Bu isimsiz kulüpler ne? Bu isimsiz kulüpler nasıl oluşturuyor diye soracak olursanız bu isimsiz kulüpleri siz de oluşturabilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. Bu oyunun bir bug'u arkadaşlar. Oyunda isimsiz kulüpleri bu şekilde oluşturabilirsiniz. Hatta arama kısmında isimsiz kulüplerde gizli gizli şeyler yazıyorlar. Biz çok gizliyiz, bizi bulamazsınız gibi şeyler yazıyorlar. Bakın mesela böyle bir kulüp var. Kulübün ismi yok ve açıklama kısmında biz gizliyiz diye bir tane e, açıklama yapmış. Bu detayı bana çoğunlukla kulüp arkadaşlarım gönderdi. Kulüp arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Kulübüme katılmadıysanız buradan katılabilirsiniz. Şimdi bu detayı çoğunuz gördünüz fakat fark ettiniz mi bilmiyorum. O yüzden bu detayı koymak istedim. Gördüğünüz gibi savaşlar sekmesi arkadaşlar. Savaşlar sekmesinde El Primo kupa yolu karakter olarak gösterilmiş. Spike ise ender bir karakter olarak gösterilmiş. Barley ise destansı karakter olarak göstermiş. Fakat bildiğiniz gibi bunlar bu şekilde değil. Barley ve El Primo'nun burada ender olması gerekiyordu. Spike'ın ise burada efsanevi kart olması gerekiyor. Supercell bunu buraya bu şekilde eklemiş. Belki gelecekte Spike normal bir karaktere dönüşebilir. Şimdi arkadaşlar Oğuzhan Özkan'dan gelen bir yorum var. Oğuzhan Özkan demiş ki savaş topunda çarpık arenaya giderseniz sağ üst tarafta Crow'un yuvası var demiş. Ve Crow'un yuvasını ben buldum. Crow'un yuvasında hem Crow var hem de Spike'ın bir çorabı var. Bu da ilginç bir detay. Acaba Crow'lan oyuna girince buradaki kuş kayıp oluyor mu kayıp olmuyor mu bilmiyorum. Kayboluyorsa yorumlarda bunu belirsin. Arkadaşlar ayrıca gene ilginç bir bug'ımız var. Bunu yapmak için dostluk maçına girmeniz gerekiyor. Dostluk maçı oluşturduktan, oluşturduktan sonra buradan Bo'yu seçmeniz lazım. Arkadaşlar Bo'yu seçtim. Bo'nun herhangi bir yıldız gücünü seçebilirsiniz ama Bo'nun aksesuar olarak totemi seçmeniz gerekiyor. Yani bunu. Bo'yu seçtikten hemen sonra şöyle bir şey yapmanız lazım. Şimdi arkadaşlar Nita'yı savaşlar sekmesinden geliyorsunuz fakat seçmiyorsunuz. Nita'yı seçer seçmez oyuna başla diyeceğiz. Arkadaşlar Nita'yı seçer seçmez oyuna başla dedim ve şimdi karşınıza çok ilginç bir görüntü ortaya çıkacak. Arkadaşlar şimdi Nita'nın aksesuarını koyuyorum. Buna iyi dikkat edin. Çok ilginç bir görüntü ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi Nita'nın aksesuarını koyunca bir tane Nita'nın ayısı durmadan dönmeye devam ediyor. Şimdi bu aksesuar normalde Bo'nun fakat Nita bunu koyunca gördüğünüz gibi ayı normal ayı durmadan dönüyor. Ve bunu bana yorumlarda bir kişi göstermiş. Çok ilginç bir bug olduğu için ben bunu koymak istedim. Bu detayı gönderen Faruk Öztürk'e çok teşekkür ederim. Çünkü çok ilginç bir detay. Ben bile şaşırdım bunu görünce. Şimdi arkadaşlar son detayımıza geçelim. Bu da Bo'yla ilgili. Bo'nun mermisi bitince de Bo'nun arkasındaki mermiler de bitiyormuş. Barley ve Dynamike'ı gösterdikten sonra bunu da göstermek istedim. Şimdi Bo'nun mermilerini harcamanız lazım. Bo'nun elindeki oka ve yaya dikkat edin. Mermileri bitince Bo'nun elinde ok kayboluyor ve Bo'nun okları gözükmüyor. Fakat mermileri tekrar dolunca Bo oraya bir tane daha ok koyuyor. Ve arkadaşlar önceden oyunda Max'in profil fotoğrafında yeşil yeşil işaretler vardı. Fakat artık yeşil işaretler de kaldırılmış. Bunun detay videosunu çekmiştik. Bu tamamen bir oyun hatasıymış. Max'in ağzında yeşil yeşil enerji çiçeği parçacıkları vardı. Fakat bunu sonradan değiştirmişler. Profil fotoğrafında gözüküyordu. Artık gördüğünüz gibi profil fotoğrafında Max'in ağzında yeşil yeşil işaretler yok. Şimdi Mortis seçip çift hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Yanımızda X X Arda X X var. İkimiz de yıldız güçlüyüz. Sen de oynuyor kendileri. Şimdi Max'i aradan çıkarttım. Ee, Arda da büyük ihtimalle Brock'u alacaktır. Max'i kolay bir şekilde aldık. Fakat Brock bizi bayağı bir darlıyor. Ya şu Brock'a bakar mısınız? Adam hala benimle uğraşıyor. Gider misin kardeşim? Git artık benden ya. Uğraşma benden. Ne uğraşıyorsun? Yalnız Arda çok güzel oynuyor. Arda'yı burada tebrik etmek lazım. Çünkü o kadar çok değişik durumlardan kurtuldu ki kendisi. Şu an Arda'yı tebrik etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Ve şurada Max kaçıyor. Max almamız lazım. Çünkü Max son kalan savaşlardan bir tanesi. Max almam gerekiyor. Max'i alırsak kupa kazanacağız. Ama Max'i de alamam ki. Brock var orada. Brock çok gıcık bir karakter ya. Çok gıcık kaptım onu. Şimdi şu iki grubu da bir sıkıştırmam gerekiyor.
Ve ikincilik aldık arkadaşlar. Güzel maç oldu. Çok zorlandığımız bir maç olmadı aslında. Tamamen ikinciliği oynadığımız maç oldu. Artı yedi kupa ki Mortis'ten bu çok önemli. yedi yüz on iki kupaya kadar ulaştım. Şimdi bir maç daha oynayalım. Şimdi Mortis'in ve yanında Mortis'in en sevdiği karakter Dynamike var. Gabriel'le beraber bir maça daha girelim. İki enerjili Mortis olacağız. Ve tek vuruşumuz bin beş yüz hasar verecek. Mortis'ten bu inanılmaz vuruş. Ve benim Mortis'in aksesuarı da var. Yani toplamda altı bin canlı birini e, saldırarak alabileceğiz. Fakat Mortis'ten bu birazcık zor oluyor. Çünkü Mortis yakın mesafeci bir savaşçı. Adamın dibine kadar girmeniz gerekiyor. Bakın mesela şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi şu an e, darlıyoruz arkadaşı. Fakat şeye geldi. Arkadan Bo geldi. Bo'nun yıldız gücü var. Bo şu an şey almış. Enerji şey almış. O yüzden Bo'dan kaçmam lazım. Bo'dan kaçabiliriz. Sıkıntı yok. Bo'dan kaçtık. E, Bo beni birazcık zorlayacak. Dynamike geldi şu an desteğe. E, Crow var. Ben oradan kaçmam gerekti. E, pek güvenemedim kendime Crow beni darlayabilir diye. Halbuki biz buradan Bo'yu çok kolay bir şekilde alabiliriz. Burada sanırım bunun takım arkadaşı var. Ona güveniyor. Aa, alamadım. Penny geldi. Dynamike geldi bizden de. Yanımda Dory diye bir Crow geldi. Crow'la beraber güzel bir takım olacağımı düşünüyorum. Çünkü Crow'lar herkese bulaşıyor, tamam mı? Bulaşık karakterler. Milleti, oyunu millete zehir ediyorlar. Şimdi şuradaki kutuyu alalım. Elimizde sadece bir tane kutu var. Yapacak bir şey yok ki bu haritada da kutuların bir önemi yok. Çünkü tamamen enerji yiyeceklerin şansına bağlı. Yanınızda enerji şeyi çıkarsa çok şanslısınız. Geri kalan şey tamamen saçmalık oluyor. Bu arada şuradaki savaş güzel bir savaş. İkisinin de enerjisini kaptık. İki tane Crow birbirini öldürdüğü için enerjileri bize bedavaya gelmiş oldu. üç enerjili olduk şu an, tamamen şansa. Ve yukarıda güzel bir savaş dönüyor sanırım. Orada birileri düşman mı? Yoksa bunlar takım arkadaşı mı? Ben saldırmayacağım çünkü orada bir tane şey var. Shelly var. Şu an gördüğünüz gibi Shelly ortada ve orada Leon var. Leon'dan kaçalım. Leon geldi, kaçmamız gerekiyor oradan. Ve Leon enerjili bir Leon. Şu an çok tehlikeli Leon bizim için. Ve kaptık enerjiyi, kaçalım. Leon'da hala enerji duruyor, sürüyor olabilir. Şimdi buradan şeye saldıracağız. sekiz bite saldıracağız. sekiz biti aldık. Bizim arkadaş da Leon alacaktır. Güzel oldu. Toplamda sekiz enerjiyi bir şekilde aldık. Ben de bilmiyorum valla. Çok kolay oldu. Bu arada Sprout karakteri çok gıcık bir karakter oyunda. Ben bunu fark ettim. Ben oynamadığım sürece Sprout karakteriyle ben çok gıcık kapıyorum. Şimdi bunu alalım. Tamam. E, Crow'u aldık. Sanırım takım arkadaşı Piper'dı. Ben yanlış mı gördüm? Piper'dı sanırım bunun takım arkadaşı. Bir canımı fullemem lazım çünkü tek yemek istemiyorum kafama. Evet gittin. Sen de gidemedin. Evet evet. Büyük bir sıkıntı var arkadaşlar şu an. O kadar da büyük bir sıkıntı yok çünkü canı az. Ve aldık. Crow'umuz tek atışta Leon'u aldı şuradan. Buradan Dory'e teşekkür ederim. Güzel maç oldu ya. Ben çok sevdim maçı. Bir kez daha maça girelim. Birinciliği de buradan kaptık. Şimdi yanımızda Hemit Real diye bir arkadaş var. Kendisi de gene Crow. Crow'larla güzel takım arkadaşı oluyorum. Bunu fark ettim ben. Bunu, bu kutuyu da hemen alalım. Crow'a yardım olsun. Şimdi tek enerjili, bir enerjili e, iki tane arkadaşız. Alt, aşağıda bir tane Crow var ve ben Crow'ları tek başıma alabiliyorum Mortis olarak. İki enerjili yalnız alttaki Crow. Alırız, sıkıntı olmaz. Ben şuradan kaçayım. Nita'ya saldıralım. Nita şu an büyük sıkıntılarda gibi gözüküyor. Ee, şu an sanırım ölebilirim.
Tamam, ben şimdilik yaşıyorum. Önemli olan benim takım arkadaşımın yaşaması. Ben bir şekilde kaçtım oradan. beş yüz seksen beş canla kaçtık. Şimdi size şöyle bir taktik göstereceğim. Hamit Real'e gösteriyorum ki benim enerjilerimi al. Benim enerjilerimi alma taktiği. Eğer oyunda enerjiniz yoksa enerjileri bu şekilde toplayabilirsiniz. Hamid'e bir tane enerji verdim. Madem benim enerjim yok, takım arkadaşımın enerjisi olsun. O şekilde bir şekilde gelişim sağlayabilirsiniz. Bunu enerjilerin çıkmadığı haritalarda yapmanız çok işe yarar. Ve durumunuz iyiyse yapın bunu. Benim şu an durumum iyiydi. O yüzden bu şekilde bir taktik kullandım. Bunu yapanlar bayağı vardır. Bunu yapıyoruz, bunu yapıyorsanız yorumlarda siz de belirtin. Bir kez daha yapalım bunu. Bu videoda bu kadardı. Bunun gibi daha fazla detay videosu gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.